Bir sefer bir arkadaş askerlikte ısrar etti bana, dedi bir mektup gönder. Bir mektup gönderdim ona. Onun içinde hatırıma geliyor, bunu da yazdım. Sakın sakın akidesi bozuk olan, yamuk olan insanlara yaklaşma. Yaklaşma, yaklaşma. Çünkü onlar yılandan daha beter. Yılanın ısırması olabilir, zarar verir, bu kısa hayatı bozabilir. Ama alçak insanlar, yamuk insanlar, akidesi bozuk olan insanlar, evet, bazen bazı insanları hayatı ebedi ona zehir yapar. Dikkat edin, iyi insanları, dürüst insanlarla kalkıp oturun. Yani kiminle kalkıp otursan onunla haşır neşir olacaksınız. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin bunu. Bazı insanlar çok üstün bilgisi sahibi değildi ama güzel haletleri, huyları, makamları aldı. Niçin? İyi insanlarla kalkıp oturdu, dost yaptı, onlara sohbet, haşır neşir oldu. Çok güzel, büyük makamlar elde ettiler. Arkadaşlık, arkadaşlık, arkadaşlık. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhi bir meşhur cümlesi var. Levla suhbetul ahyar vel munacat fil eshar ma eredtul hayate fi hâzed dar. Eğer iyi insanların sohbeti olmasaydı, iyi insanların sohbeti olmasaydı, seherde Allah'a yalvarmak olmasaydı, ben dünyada hayat istemezdim.
Onun tadı, hayatı bu iki şeyde var demek. İyi arkadaşlarla, iyi alimlerle, güzel insanlarla kalkıp oturup bak sohbet etmek, hem de saherde fecir vurmadan önce bir miktar ağlamak, Allah'a yalvarmak, zar zar car car etmek, onun yanında çok en güzel tatlı olanlardan dünyada onun yanında o tatlıymış. Hatta Cüneydi Bağdadi Kuddesallahu bi esraril aliyye meşhurdur diyor, Bağdat'ta 72 ilimden ders veriyordu. 72 ilimden ders veriyordu. Onun samimi bir arkadaşı, bir alem onu rüyada görmüş. Ne oldu, ne gördün, nasıl oldu sizin halatınız? Rüyaydı. Evet, bu cümleyi kullanmış buna. Tahat tilkel işaret ve daat tilkel ibarat ve ma baka fi eydina illa rükeyatun kunna nerka'uha kubeyle seher. O konuşmaklar gitti, o işaretler, o ibaretler hep de uçtu. Bizim elimizde kalan budur. Seherden önce, yani gece namazları kalkmak, Allah'a yalvarmak, o bizim elimizde kaldı. Başka hepsi sanki boştu. Evet.